Koyacak. Süs bir tane var.
Pastaya süs mü koyuyorlar?
Süsü ben koyacağım. Süsü ben koyacağım. Mum iki tane. Tamam, bir tane sarı var.
Ben koyuyorum.
Efe bir dakika anneciğim, daha koymuyoruz şimdi Efe.
Bir tane beyaz var.
Dur anne.
Evet.
Rüya beyaz mumu koysun, ben sarıyı koyayım.
Tamam işte, Rüya beyazı aldı galiba.
Rüya o yenmiyor teyzeciğim. Onun tadına bakma.
Mum mu yedin sen?
Ay Efe. Rüya. Efe ne? Hayır annem, öyle olmaz.
Mumları çıkartma.
Ama bir şey diyeceğim. Ama öyle olmaz ki.
Evet, onu da koy.
Ayıp, herkes yiyecek bu pastadan. Rüya da pastaya mumu
Evet Rüya, evet.
Minicik alacağım şu yandan.
koydu.
Süsü de ben koyabilir miyim? Ne olur. Ya lütfen ben koyayım bunu.
Ben.
Hani bir dakika. Eşitlik bozulacak.
Rüya koysun.
Bunu ben koyayım.
Rüya koyacak.
Ha, ben koyayım ya.
Rüya koyacak.
Ya tamam peki, Rüya koysun ya.
Rüya koysun, Rüya koysun. Rüya koy bakalım hadi süsü.
Hadi koy.
Ben birini çıkarıyorum anne.
Nereye? Ortaya tam bir mum koyduysanız bence diğer mumu da ortaya koyun.
Efe sen az önce çikolata sevmiyorum demiştin ama. Şimdi bakıyorum böyle tatlı tatlı yiyor musun? <laughs> Bana mı öyle geliyor?
Sevdin mi anneciğim? He? Rüya süsü koyuyor, unuttuk. Bir şey diyebilir miyim?
Rüya her yere pastanın ama mumlarla şey yaptın.
Başak sana bir şey diyeyim mi? Bence ne yapsınlar biliyor musun? Heh, bak çok güzel yaptı. Çünkü Rüzgar 1 yaşında. Bir tane mum yeter.
İkisini de o koydu, birini ben koydum.
Heh.
Tamam hadi bakalım, süsü de koy artık tamam. İçeriye kim taşıyacak pastayı? Rüya sen taşı.
Ben.
Beraber taşımak ister misiniz?
Aa.
Tamam. O oradan tutsun, ben buradan.
Tamam.
Ama bir şey diyeceğim.
Tamam.
Sakın dikkatli olun, dökülmesin. Bakalım.
Evet, hazır pastamız.
Kim yakacak mumları?
Ben!
Aa, hayır. Başak, çocuklar mum yakar mı?
Hayır, çocuklar mum yakmaz.
Ama o zaman yardım edin bize.
Hayır. Ama çocuklar yakılmış mumları ne yapar?
Anne.
Üfler, çok güzel.
Anne bak ne yaptım.
Hadi onu, aferin sana.
Afiyet olsun anneciğim.
Hadi o zaman mumları yak. İçeriye yakalım, içeri gidelim.
Hadi beraber tutun bakalım pastayı. Pastayı beraber tutuyorsunuz. Tutabilecek misiniz? Dikkatli olun. Dikkatli dikkatli. Çok dikkatli.
Bir çok çok birinci dikkatli kurun.
Evet, dikkatli yürüyün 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 yürüyün.
Birinci ya.
Çok dikkatli olun. Pastacılar geliyor. Pasta geliyor.
Happy birthday to you.
Pasta geldi.
Mandalina to you.
Hadi bakalım.
Düzgün tutun, düşecek ama.
Dikkat edin düşmesin. Dikkat edin.
Mutlu.
Tamam artık bence bırakın biz alalım. Heh.
Tamam ben aldım.
Hadi bakalım şimdi üfleme zamanı. Ne üfledin anneciğim?
Bir üfleyecekken diğer üflüyorsun.
Rüya.
Ama ne kız sinirli kız öyle ya.
Rüya gel teyzem gel. Gel üfle gel. Gel üfle. Efe ama anneciğim birazcık da bırak.
Hadi Rüya. Ama Rüya, Efe birazcık bekle dur.
Annem dur.
Dakika 22 de iyi oynuyoruz fazla.
Tamam hadi sen üfle tamam hadi.
Herhalde yani.
Alkış. Alkış Rüya'ya.
Hadi hediyelerimizi verelim.
Çok güzel.
Hadi.
Evet.
Hediye mi?
Aa, bunu
Yaşasın.
Teyzesi önce Rüya'nın hediyelerini verelim. Bulalım hangisi Rüya'nınkiler? Önce Rüya, ben Rüya'ya söyledim.
evet, ben Rüya'nın hediyesini bulayım hemen.
Ama Rüya'ya niye hediye aldınız
Heh.
Rüya bu.
ki?
Bu bizim
Bakalım.
Abla olma hediyesi mi?
<laughs> Gülhan teyzeyle
Evet.
Her sene böyle mi olacak Derya?
benim sana hediyemiz.
Hadi bakalım. Ama bir dakika bir dakika bitmedi daha. Diğeri nerede Rüya'nın?
Bu da
Evet.
Derya teyzenin.
Derya'nın Efe'nin sana hediyesi.
Hadi aç bakalım. Yürü yürü yürü.
Bakalım Rüya beğenecek mi? Evet. Aa, Rüya beğendi mi?
Efsane.
Çok güzel.
Aa, bak beğendi. Oley be. Çok sevindi.
Ve sıra bunda.
Bakalım diğerini beğenecek mi?
Efe ver onu yerden bize.
Ay çok güzelmiş.
Rüya biliyor musun onu Efe seçti çünkü Efe de kendine aldı bir tane arabalısından hem de.
Ya.
Bakayım Rüya.
Rüzgar da boş bak.
Zaten herhalde tabii görünüyor.
Kanatlı. Üstüne müzik koyarsınız.
Aa, beğendi mi?
Kanatları var.
Güzel mi Rüya, sevdin mi?
Rüya My Little Pony mi bu? Ve kanatları var.
<laughs>
Yaşasın.
Efe sanırım bak beğendi.
Gel takalım Rüyacığım.
Gel Rüya yardım edeyim. Heh.
Bir bakalım Rüya taksın şu çantayı nasıl olacak? Bakalım bir.
Elbisesiyle bir takım.
Ha?
Evet. Acaba yarın okulda bunları mı giyip gitsem?
İnanmıyorum ya. Kanatları çok güzel parlıyor bunun. Rüya şu an takmak istemedi Efe. <laughs>
Açmak istiyorum.
Hadi aç onu da aç bakalım.
Aç aç.
İki tane pipet. Ama Elsa'lı.
Bunlar da
Wow.
Ay, Rüya
Rüzgar'ınkiler.
Aa!
sevdi.
Evet, Rüzgar'ın hediyelerini ver çabuk.
Hadi bakalım bunlar da Rüzgar'ın hediyeleri mi?
Gel. Hepsi senin. Hepsi al. Hepsi.
Düşer.
<laughs>
Al hepsi senin.
Rüya ama o açamaz ki Efe. Yardım eder misiniz Rüzgar'a?
Ben de.
Hadi bakalım. Sen de bunu aç Efe. Acaba ne çıkacak? Rüya ben senin bu çantana bayıldım. Çok güzelmiş. Unicornlu. Sen korktun mu Rüzgar? Bu kadar çok hediyeden.
Gel ben yardım edeyim.
Evet aç bakalım. Rüya ne çıktı? Ne oldu?
İşte böyle de hediye hediyesi belki ben bilmiyorum.
<laughs> Ay çok güzelmiş onlar.
Al bakalım.
Efe ondan ne çıktı? Ay çok güzel bir mont çıktı.
Mont çıktı, bere çıktı. Bir tane daha vardı.
Ay bu bere biraz fazla şey değil mi ya tatlı? Takalım mı Rüzgar'a?
Bakalım.
Evet Rüzgar bakar mısın anneciğim?
Aa, küçük bir dino. <laughs>
Ne oldu, neden çıkarttın? Çok güzeldi ama o. Yeniden takamazsın ama gel ben yardım etmem lazım. Gel bakalım bir daha deneyelim.
Gel ben yardım edeyim sana. Gel.
Bir daha deneyelim gel. Rüzgar bak bakayım bana. Ama çok yakıştı bir dursaydı. <laughs> Hadi bir daha dene.
Aa.
C mi yapıyorsun sen?
Dur yavaş, ağır bu. Acıtmasın onu. Heh.
Efe çok güzelmiş hediyeler.
Hoppa.
Teşekkür ederiz. Bunlar da bot mu? Ay inanılmaz tüylü tüylü içi. Rüya çok güzel hediyeler bunlar.